Evet sevgili seyircilerimiz, biliyorsunuz Merhaba Hayat'a katılan değerli uzmanlarımız çok yoğun olabiliyorlar, şehir dışında olabiliyorlar ve bazen Skype ile katılıyorlar yayınımıza. Profesör Doktor Gökalp Öner, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı değerli hocam Kayseri'den Merhaba Hayat diyecek şimdi. Hocam günaydın, Merhaba Hayat.
Günaydınlar, merhabalar. Merhaba Hayat. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz, çok yoğunsunuz ama önümüzdeki günlerde inşallah burada da bir gün ağırlayacağız, onu biliyorum.
İnşallah, tabii ki, tabii ki.
Şimdi hocam yapay zeka ile başlayacağız. Neden?
Evet.
Müthiş Ar-Ge çalışmaları var. Anne baba olmak isteyen de ümitlerini artırıyor. Biraz bu konuyu bugün konuşalım istedik.
Tabii ki.
Yapay zeka dediğimiz tüp bebek infertilite tedavisinde nasıl kullanılıyor? Ve böyle doğan bebeklerimiz var çünkü. Ama şunu da altını çizeceğim. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Acaba böyle yapılan tedaviden sonra çocuklar yapay zekalı mı oluyor da demesinler. Kurban olayım. <laughs> Bunu da bir anlatalım mı?
Evet, kesinlikle. Şimdi yapay zeka aslında bizim tüp bebekte geldiğimiz teknolojiden faydalandığımız en son nokta. Yapay zeka ile ne yapmış oluyoruz? Bizim dünyadaki sayılı merkezlerle birlikte bir veri bankası. Yani bizim embriyolarımızın resimlerini embriyo elde ettikten sonra o veri bankasına aktarılıyor. Veri bankasındaki diğer tüp bebek merkezleri, işte Amerika'daki, İspanya'daki dünyanın en sayılı, en prestijli merkezleriyle birlikte veri bankasında embriyolar birikiyor. Embriyolar genetik sonuçları ve gebelik oranları karşılaştırılıyor. Yani biz hastamıza, bize başvuran çiftler tabii ki bizden ilk seferde tüp bebekte gebelik elde etmek istiyor. Tek amaçları o. Bizim de amacımız o. Biz de onları mutlu bir şekilde gönderebilmek istiyoruz ki sağlıklı bir şekilde de gebeliğin devam etmesini istiyoruz. İşte yapay zeka embriyoyu daha transfer etmeden önce embriyo hakkında bize fikir veriyor.
Hı.
Ne fikri veriyor?
Hı.
Hem gebelik oranı hakkında fikir veriyor. Diyor ki şu ihtimalle, şu kadar oranla ki bunlar zaten veri bankasında yapay zekanın bu bilgisayar ortamının veri bankasında bu bilgiler mevcut. Ve gitgide yapay zekada ilerliyor.
Evet.
Biz de kendi merkezimizde bunu kullandığımız için biz de o veri bankasına aynı zamanda katkıda bulunmuş oluyoruz.
Hı hı.
Hastamıza diyoruz ki şu embriyonunla, yani çünkü çok fazla bazen embriyo elde edebiliyoruz. Şu embriyonla biz şu kadar ihtimalle sana gebelik getirme şansını sunuyoruz. Böylelikle ilk seferde gebeliği yakalamış oluyoruz.
Hı.
Bir de embriyonun genetik yapıları da karşılaştırılmış oluyor.
Hı.
Çünkü bazen biz 5. gün embriyoları, blastokist embriyolarından genetiğe örnek gönderiyoruz ve bunları da veri bankasında paylaşıyoruz. Böylelikle bizi match ediyor, karşılaştırıyor bizim embriyolarımızın resimleriyle. Diyor ki bu ihtimalle bu embriyonun da genetik yapısı normal gelecek. Bu ne demek? Artık tüp bebekte gebelik pozitif almak tabii ki çok önemli ama gebeliklerde düşükleri, tekrarlayan düşükleri, tekrarlayan gebelik kayıplarını ya da mesela tüp bebekle gebeliği yakaladık, kalp atımının durması, kesinin bozulması, boş gebelik olması, Ya da gebeliğin sağlıksız devam etmesini böylelikle yapay zeka yöntemiyle engellemiş oluyoruz.
Hı.
Bize şöyle örnek de göstereyim ben bizim kendi şeylerimizden, hastalarımızdan.
Evet.
En son daha transfer etme aşamasındayken embriyo hakkında bize diyor ki şu ihtimalle bu embriyo gebelik getirecek %98 diyor.
Hı.
Aynı zamanda aynı embriyoya da diyor ki %94 ihtimalle de genetik yapısı normal diyor. Böylelikle biz neyi kazanmış oluyoruz? Hem genetik yapısı normale en yakın embriyoyu daha anne karnına koymadan önce hastamıza sunmuş oluyoruz.
Evet. Peki hocam.
Böylelikle sağlıklı bir şekilde de gebeliği devam etmiş oluyor.
Şimdi kafam bir yerde karıştı bakın benim. Genetik tanı, preimplantasyon genetik tanı birçok hastaya yapılıyor.
Evet.
Şimdi bunun yapılma oranını azaltmış mı oluyor?
Kesinlikle. Şimdi biliyorsunuz preimplantasyon genetik tanıda bazı kriterler var.
Nasıl oluyor? Hı.
Özellikle 38 yaşından ileri kadınlarda biz mutlaka preimplantasyon genetik tanıyı öneriyoruz. Yani bu olmazsa olmazımız bizim.
Evet.
Çünkü ileri yaş kadınlarda genetik bozukluklar şanssızlığı artıyor yumurtalara bağlı olarak. Bu grupta değil biz. Biz her hastamıza bunu sunmuş oluyoruz. Böylelikle gebelik oranları ve devam edecek sağlıklı gebelikleri artmış oluyor. Şu şekilde düşünebilirsiniz.
Tamam.
Mesela kendinden gebe kalmış bir kadında biz ne yapıyoruz? İkili tarama testi yapıyoruz ya da üçlü tarama testi yapıyoruz ya da dörtlü tarama testi yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da ayrıntılı ultrason bakıyoruz ki işte bu genetik bozuklukları anne karnında tespit edelim, ona göre müdahale edelim. İşte bu yapay zekayı daha biz anne karnına koymadan önce taramasını yapmış oluyoruz. Bunlar tanı testi değil, tarama testleri.
Hı. Hı hı.
Tanı testi ise bebekten ne yapıyoruz? Amniyosentez alıyoruz değil mi? Riskli gördüğümüz zaman ikili testte.
Evet, evet.
Bu da aynı preimplantasyon genetik tanı da bir tanı testidir. Mesela bize bazen genç hastalarda da düşükler olabiliyor değil mi?
Evet.
Niye düşükler oluyor? Düşüklerin en sık sebebi de genetik bozukluklar. İşte biz bu sıkıntıları daha anne karnına koymadan önce tespit ediyoruz. Bize yapay zeka uyarıyor ve hastaya diyoruz ki bakın sizin bu embriyonuzda genetik bir bozukluk olabilir. Biz tanı testi yapalım. Ne yapalım? Preimplantasyon genetik tanı dediğimiz genetik tanı tüp bebek yapalım. Yani bize genetik tanı tüp bebeğe bir nevi yönlendirme yapmış oluyor bu test.
Hı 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 hı.
Bununla ilgili bizim çalışmalarımız da, çünkü bu daha çok yeni bir teknoloji. 2021 yılında daha bir yılı dolmamış bir teknoloji.
Hı hı.
Biz de kendi ülkemize kazandırdık bu teknoloji. Böylelikle hastalarımıza gebeliğin devam etmesi, sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlamış oluyoruz bu teknolojiyle.
Hı. Peki şimdi bunu anladık ama az önce latife olsun diye de aslında söylemedim. İnanın tüp bebekle ilgili şehir efsanelerini 30 yıldır hala atlatamadı Türkiye. Yani hala kafalar karışık.
Evet.
Ondan dolayı sormuşum yani hayır, yapay zeka teknolojisi kullanılıyor.
Hı hı.
Daha sağlıklı bir bebeğe sahip olmak için ama hani sakın diğer tarafla karıştırmayın diye.
Tabii yapay zekalı bir bebekler olmuyor.
Onu da anladım.
Ama genelde benim bebeklerim biraz farklı olabiliyorlar. Daha böyle hiperaktif, daha zeki olabiliyorlar. O da işin cilvesi yani.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Peki şimdi İnfertilite tedavisinde beslenmenin önemi. Gerçi hayatımızda artık hakikaten kaliteli bir yaşam için, koruyucu sağlık için beslenme çok mühim.
Kesinlikle.
Çiftler için beslenme önerilerini alacağım. Yani tüp bebek tedavisine başlarken, başlamadan önce ya da esnasında beslenmenin önemi nedir hocam?
Şimdi biliyorsunuz biz biraz önce bahsettik. Özellikle kaliteli bir embriyodan bahsettik. İşte bu kaliteli embriyoyu elde edebilmenin iki tane yöntemi var. Birincisi sizin genetik yapınızın sağlam olması. İkincisi de beslenme koşulları ve çevresel faktörler. Çevresel faktörler dediğimiz zaman öncelikle hayatımızda işte zararlı alışkanlıklar olan sigara tarzı, alkol tarzı şeyleri hayatımızdan, zararlı şeyleri hayatımızdan çıkarmamız lazım.
Sağlığa zararlı.
Bir de beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bununla yapılmış bir sürü çalışma var ki Akdeniz usulü beslenme, ki biz zaten Akdeniz bölgesinde yaşıyoruz.
Hı. Hı hı.
Akdeniz usulü beslenmede özellikle bebeğin tutunmasını arttırmaya yönelik ve yumurta kalitesini, sperm kalitesini arttırmaya yönelik bazı besinler var.
Hı.
Ne var mesela?
Hı.
Özellikle işte fındık, badem, ceviz. Bunların içerisinde çinko, selenyum dediğimiz özellikle mineraller ve vitaminler bol miktarda bulunuyor.
Hı.
Bunun dışında balık, ki balıkta özellikle D vitamini, glutatyon, koenzim Q10 tarzı özellikle besin takviyelerinde biz hastalarımıza öneriyoruz.
Hı.
Peki bunların bir de emilmesi gerekiyor. Yani biz evet balık tüketeceğiz, yeşillikler, sebzeler tüketeceğiz ki sebzelerin içerisinde özellikle folik asit miktarı bol miktarda.
Evet.
Mesela örneğin bir kase ıspanak yesek biz günlük folik asit miktarımızı almış olacağız. Ekstra besin takviyesine bile gerek kalmayacak.
Hı.
Bunlar zaten hep Akdeniz usulü beslenmenin içerisinde var. Bir de bunların emilmesi gerekiyor. Yani biz bunu aldıktan sonra, bunu vücut emmedikten sonra çok fazla etkinliğini gösteremiyoruz. Peki bunun emilmesi için ne gerekiyor?
Hı.
Özel bir ara bir katalizör olması lazım.
Hı.
Bu da zeytinyağı işte. Yani biz zeytinyağı gerçekten çok önemsiyoruz.
Hı.
Zeytinyağı alınan besinlerin vücuda emilmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu emilen besinlerin de hem yumurtanın kalitesini hem erkekte sperm kalitesini arttırmış oluyor. Özellikle erkekte ekstradan keçi boynuzunun ciddi anlamda antioksidan etkisi oldu.
Keçi boynuzu.
Çünkü evet, keçi boynuzunun.
Hı.
Keçi boynuzu çünkü erkekteki spermlerin özellikle yapısal problemlerini ortadan kaldırıyor. Bunda kanıtlanmış, bununla bilimsel yapılmış çalışmalar var ve gerçekten biz de kendi hastalarımıza uyguladığımız zaman Akdeniz usulü beslenme artı keçi boynuzu erkekte gerçekten ciddi anlamda sperm kalitesini arttırıyor.
Hı. Hı.
Kadında da ekstra olarak biz özellikle havuç öneriyoruz.
Hı.
Havuçta beta karoten var, A vitamini var ve havuç da gerçekten evet yumurta kalitesi.
Havuç. Turuncu havuç mu, siyah havuç mu?
Aynen. Yok, turuncu havuç bildiğimiz günde, hatta biz hastamıza diyoruz ki 5 havuç, 5 tane de incir. İncirde de özellikle yumurta kalitesini arttıran maddeler bulunmakta. Zaten biliyorsunuz Akdeniz usulü beslenmenin içerisinde incir de çok önemli bir yer kaplıyor.
Bunları tükettiğimiz zaman, hastamız bunları tükettiği zaman gerçekten ciddi anlamda yumurta kalitesi artış gösteriyor. Tabii ki biz mutlaka eksik olan vitaminlerini de tedavi öncesinde hastalarımızı biz değerlendirdiğimiz zaman tedavi öncesinde de hastalarımıza bunu mutlaka başlıyoruz.
Hı.
Bir de şöyle bir şey var, yanlış algılama olabiliyor.
Hı.
Mesela bazen hastalar geliyor bize vitamin sonuçlarıyla geliyor. Bazıları düşük oluyor, bazıları yüksek oluyor. Vitaminler vücutta depolanmıyorlar. Yani mesela bir gün siz D vitamini almazsanız ertesi gün D vitamininiz, güneşe de çıkmazsanız D vitamininiz düşebilir.
Hı.
Onun için hastalarımıza biz tedaviye başladığı zaman mutlaka vitamin takviyelerini yapıyoruz. Yaptığımız zaman da zaten yumurta kaliteleri ve sperm kaliteleri ciddi anlamda olumlu yönde değişiyor. Böylelikle kaliteli bir yumurtayla ve kaliteli bir spermle de kaliteli bir embriyo elde etmiş oluruz. Bizim amacımız, her zaman amacımız kaliteli bir embriyo elde etmek tüp bebekte. Kaliteli embriyo da zaten artık yapay zeka yöntemiyle de en kalitelisini, genetik yapısı en normale yakını seçip hastamıza transfer ettiğimiz zaman ilk transferde gebeliği elde etmiş oluruz.
Peki şunu da merak ettim. Yapay zeka elinizde mutlaka istatistiki veriler var.
Var, evet.
Yapay zeka kullanılarak başarı oranı ne kadar artıyor kullanılmayanlara oranla?
Şimdi biz kullanılmayan diye bir şey yapmıyoruz. Kendi merkezimizde yapay zeka için herkese uyguluyorum ve hiç ekstra bir ücret de talep etmiyorum.
Herkese. Hı.
Çünkü gerçekten bizim tek bir amacımız var.
Hı.
Bize umutla gelen, gözlerinde o çocuk hasretiyle gördüğümüz çiftlerimizde sağlıklı bebeklerini kucağına verebilmek. Yani biz olumsuz haber vermek gerçekten beni psikolojik olarak da çok yıpratıyor.
Hı.
Yani bir çiftim bana umutla gelmiş.
Hı.
Çoğu çiftlerimiz il dışından geliyorlar ya da işte maddi anlamda kendilerini çok yorarak geliyorlar. Biz onlara sağlıklı bebeklerini kucağına vermeyi amaçlıyoruz. Onun için biz yapay zekasız herhangi bir ücret talep de etmiyorum. Tek amacım sağlıklı kucaklarına bebeklerine verebilmek. O mutluluk benim mutluluğum oluyor.
Evet. Şimdi hocam gelelim şu embriyoların kaç gün bekletildiği. Halk bunları da öğrendi zaten.
Evet, kesinlikle.
5. gün, 6. gün var mı şu an? Var mı onlar?
Şimdi bazen embriyoların açılma süreçleri var. Bu embriyo kalite sınıflaması vardır biliyorsunuz. Embriyolar 5. güne gider, 200 hücreli embriyolar olur.
Evet.
Ve bu hücrelerin kendi çeperinden genişlemesine bağlı kalite sınıflaması vardır. İşte bu kalite sınıflamasında bazen embriyolar açılmaz. Bazen 6. güne, 7. güne bile bekletilebilir. Hatta 7. güne kadar da bekletebiliyoruz. Ki amacımız her zaman en kaliteli hastaya transfer etmek.
Hı.
Kalitesiz bir embriyo transfer edip de hastamızı boşu boşuna ümitlendirmenin, ilaç yüklemenin, ona bir ümit bağlamanın bir anlamı yok.
Hı hı.
Ben de kendi merkezimde gebelik getirmeyen embriyoları transfer etmiyorum. Hastalarımıza transfer ücretlerini geri iade ediyorum. Transferlerini iptal ediyorum. İptal ettiğimiz hastalarımız her ay oluyor.
Hı.
Ki boşu boşuna ilaç yüklemenin, boşu boşuna gebelik getirmeyecek embriyoyu hastamıza verip onu heveslendirmenin, ona o umudu bağlamanın bir anlamı olmuyor. Biz maddi anlamda da transfer ücretini geri iade ettiğimiz zaman onu yormamış oluyoruz. Bir sonrakinde bana embriyoloğum diyor ki, hocam bütün dosyalarımızda bizim yazılı olur. Hocam bu sperm kaynaklı ya da bu yumurta kaynaklı ya da bu sperm ve yumurta şu şekilde uyum sağlamadı. Şu şu tedavileri, ön tedavileri ver ya da şu şu işlemleri yap. Bu hastamıza bir sonrakinde bu bu işlemleri yapalım. Tüp bebekte de biliyorsunuz standart bir tedavi yok.
Tabii.
Her hastaya farklı işlemler uygulayabiliyoruz. İşte IMSI yapabiliyoruz, bazen ultra mikro enjeksiyon, bazen mikroçip deneyebiliyoruz. Bazen yumurtaların kalitesini arttırabilmek için PRP işlemleri yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bunları uyguladıktan sonra biz tüp bebeğe geçelim diyoruz. Böylelikle hastamıza gebelik getirecek embriyo transfer ettiğimiz zaman hem merkezimizin gebelik oranları yüksek oluyor hem de hastamızı gebelik getirmeyecek bir embriyoyla boşu boşuna yormuş, üzmüş olmuyoruz.
Hı hı.
Bu bize yakışmaz, etik de değil. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Evet, tıp etiğine uygun olması bütün hekimlerimizin bizim program olarak da çok önemsediğimiz bir konu.
Kesinlikle.
O nedenle daha açık ve net konuşmayı tercih ediyoruz. Bu da bizim farkımız olsun inşallah.
Evet. Hı hı.
Peki şimdi bu yumurta donduruldu, özür diliyorum, embriyo donduruldu, çözüldü.
Evet.
Şöyle duyuyoruz, doğru herhalde. Dondurulmuş bir embriyonun çözülüp tedaviye başlanması daha elverişli ve pozitif etkiliyor. Bu doğru mu? Yoksa bozuluyor mu embriyo?
Şimdi bazı yok.
Onda kafa karışık hala.
Embriyo bozulması ben 7 yıldır 8. yılıma dönüyorum. Hiç daha doğmuş bir embriyonun bozulduğunu görmedim. Ama siz kötü bir embriyoyu dondurursanız tabii ki çözüldüğü zaman bozulacak.
Ha.
Yani burada siz daha dondurmadan o embriyonun en iyi kaliteli bir embriyoyu siz dondurduğunuz zaman bozulma gibi bir ihtimalimiz olmuyor.
Hı. Hı.
Ama bazı gruplarda özellikle gebelik oranını arttırabilmemiz için, hastamıza da sağlığını olumsuz etkilememek için embriyoları donduruyoruz. Hangi grup bunlar? Özellikle polikistik over dediğimiz çok fazla yumurtası olup biz ilaçları verdiğimiz zaman o yumurtalar çok fazla büyüyor. Hepsi cevap veriyor uykudaki bütün yumurtaları ve biz ona taze transfer yaptığımız zaman hem kadınlık hormonu seviyesi, östrojen seviyesi yüksek olduğu için hem de tutunma penceresi öne çekildiği için, yani hem OHSS dediğimiz yumurtanın aşırı uyarılma sendromu riskini ortadan kaldırabilmek hem de bebeğin tutunma penceresi öne çekildiği için taze transfer yaptığımız zaman gebelik oranları düşeceği için embriyoları donduruyoruz.
Evet.
Onun için biz çok fazla yumurtası olan, özellikle yumurtasını topladığımız zaman 15'ten fazla yumurta topladığımız hasta grubunda biz mutlaka embriyoları donduruyoruz. Hem hastamızın sağlığı açısından hem de tutunma penceresi öne kaydığı ve bebeğin tutunma oranı düştüğü için dondurduğumuz zaman gebelik oranlarımız daha yüksek olduğu için.
Hı hı.
Bu grupta mutlaka biz embriyolarımızı donduruyoruz. Başka hangi grupta donduruyoruz?
Hı.
Çikolata kisti olan grupta.
Hı.
Çikolata kisti çünkü biz embriyoyu dondurduğumuz ve çikolata kistini baskılama yöntemi yaptığımız zaman gebelik oranlarımız yüksek oluyor. Çünkü çikolata kisti aynı zamanda hem yumurta kalitesini olumsuz etkiliyor.
Hı.
Tamam, şimdi embriyo elde ettik. Niye için donduracağız? Aynı zamanda bebeğin tutunmasına da olumsuz sinyaller rahme gönderiyor. İşte biz bu olumsuz sinyalleri göndermemesi için çikolata kistlerini baskıladıktan sonra transfer yapıyoruz.
Hı.
Tabii baskılayabilmem için de benim embriyoyu dondurmam gerekiyor ki bu grupta gerçekten dondurulmuş embriyo transferini de baskıladıktan sonra gebelik oranları ciddi anlamda artıyor. Başka hangi grupta? Biraz önce bahsettik, ileri kadın yaşında, 38'den daha ileri kadında ya da tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları olmuş. Yani iki defa en iyi kalite embriyo vermemize rağmen gebelik oluşmamış. Veya daha önce düşük olmuş ve düşükten gönderilen parçadan genetik olarak bir bozukluk gelmiş. Yani bu üç gruba biz genetik tanılı tüp bebek yapıyoruz. Genetik tanılı tüp bebekte de genetik sonuç çıkana kadar ki embriyoya zarar vermeden dış hücrelerinden biyopsi yapıyoruz.
Evet.
Bu dış hücrelerinden yaptığımız biyopsi sonucu gelene kadar biz embriyoları donduruyoruz. İşte bu grupta da dondurmak zorundayız ki kaliteli bir sonuçla, yani genetiği normal olmayan bir hastaya transfer yapmak hem etik değil hem normal değil.
Evet. Evet.
İşte bu grupta biz embriyoları donduruyoruz.
Hocam çok az kaldı.
Dondurduğumuz zaman da
Yapıştırmayı da soracağım. Çünkü bu da ilgimi çekti.
Tamam.
Embriyo nasıl yapıştırılıyor?
Evet.
Böyle bir teknik de mi var?
Evet, embriyo glue dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz. Biraz önceki bahsettiğim güzel embriyoyu elde ettikten sonra biz embriyolarımızı hyaluronik asitten zengin özel bir sıvının içerisinde bekletiyoruz. Özellikle ileri kadın yaşında ya da tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında güzel embriyo vermemize rağmen embriyo anne rahminde tutunamıyorsa biz bu embriyoyu özel bir sıvının içerisinde etrafı böylelikle embriyonun hyaluronik asitten zengin sıvıda birikiyor ve böylelikle ilk transfer aşamasında bebek gidip direkt anne rahmine tutunuyor.
Evet. Evet. Bizim için önemli olan bu.
Böylelikle gebelik oranı artmış oluyor.
Çok özür diliyorum. Son cümle, bir cümle.
Böylelikle gebelik oranımız artmış oluyor.
Peki. Biz de bunu mutlu oluyoruz. Sizler de çok mutlu oluyorsunuz biliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz Gökalp Hocam.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bekliyoruz artık, bir buyurun gelin yani. Face to face bir iletişim de kuralım.
İnşallah
<laughs> Hoşça kalın.
en kısa zamanda ben de gelmeyi düşünüyorum. Çünkü burası çok yoğun. Hastalarımız bizi bekliyorlar.
Biliyorum.
Biz de onun için bu şekilde bağlanıyoruz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim ben.
Evet. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Kayseri'ye de selamlar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.